Geldim çavuş, geldim. Geç kaldım değil mi bugün? Anca çıkabildim. Hadi gel. Yürü açalım. Yürü. Gel. Gel açalım. Gelsene. Gel gel gel. Gel koş koş koş. Koş açalım koş. Onlar da bekliyor. Haydi. Gelin bakalım. Buyurun efendim. Buyurun buyurun buyurun. Buyurun. Aa, Jesse. Onlar oynamaz. Çıkın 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 hanımlar çıkın. Korkma ya. Korkak horozum benim. Kıyamam sana. Korkak horozum. Hadi hadi gel gel. Hadi çık çık. Hı. Bakalım neler var neler yok. Sen niye kaldın burada? Ha? Hadi sen de çık. Neyse ben işime bakayım. Hmm. Şunu bir alalım. Şunu da alalım. Güzel bir sepet ayarladım bunlara. Siz ne yapıyorsunuz acaba? Hı? Bunlar da yumurta yumurta istiyor. Kaç defa yediler? Oo, hepsi buraya yapmış. Altı tane yapmışlar buraya. Allah Allah. Bir sürü, bir sürü yer var. Hepsi bir yere yapmış. Bir sürü boş yer var. Jesse, yapma. Korkutma tavukları. Aklınca oynamaya çalışıyor. Onlar oynamaz. Jesse. Hadi. Evet. Alamadım. Hepsini alamadım. Şuraya bırakayım. Altısı buraya yapmış. Bir tane buraya. Altı, sekiz, dokuz, on, on iki, on beş. Güzel. Çok güzel hem de. Sepetim de çok güzel oldu. Hadi bakalım götüreyim ben bunu. Hmm.
Merhaba koca kafalar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Çok güzel bakıyorsun ya. Bunlar da bahçemizin koca kafaları. Aşırı tatlı değiller mi? Bakışa bak. Fıstık. Ya bu hayvanların hepsi birbirinden güzel. Ya da bana öyle geliyor. Bu da minik kafa. Linda. Bu da bahçemizin minik kafası. Linda. <laughs> Oyuncu. Hemen siz de geliniz de. Linda. <laughs> Nasıl, nasıl da bilirmiş ismini. İsmini de bilirmiş. Oyuncu. Şunun surata bak. Sevimliliğe bak. <laughs> Nasıl güzelsiniz. Şuna bak şuna. Ah, bir de kaçmasanız, korkmasanız. Gökyüzü de bugün gri resmen. Ama akşam oldu tabii, artık normal. Sen ne düşünüyorsun? Hmm, su içsem mi içmesem mi diye mi düşündün? Şu, şu koç çok komik gözüküyor bana. <laughs> Çok sevimli değil mi? <laughs> Bugün dışarıdalar bunlar. <laughs> Dün kapıdan bakıyorlardı. Evet. Evet. Akşam oldu artık. Bugün de bitirdik.